Hepiniz videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Şu an dışarıdayız. Ee, şimdi kayınpederime geçip yemekler yapacağım. Böyle video başlatıyorum. Şöyle bir şeyler de getirdim. Bu şekilde bakalım bugün neler yapacağız.
Jelibon yedim o kadar.
Al bakalım bunu ye.
Yumurta yedim. Oo, ver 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 ver.
Bıdık mısın? Şimdi ben yağ yapayım buna. Evet, nasıl olmuş?
Hmm, o kadar güzel ki.
Böyle yağımızı koyduk. Sonra pul biber, nane koyduk. Haşlanıyor. Ve sarımsak da koydum biraz.
Sarımsak mı?
Biraz pul biber ve nane, biraz da karabiber koydum. Şimdi
Karabiber çok güzel oluyor ha.
evet, şimdi
Karabiber şeye çok yakışıyor biliyor musun? Fasulyeyi ve şeye pilava.
evet. Şöyle mantımız tamam. Yarısını bir canavar yedi. Şu anda yemekte hatta. Bu şekilde mantımızı hallettik. Şey, etlerimizi koyduk altına. Patates ve soğan, tuz, pul biber. Ee, biz buna et kaplama diyoruz. Şimdi biraz da su koydum, sıcak su. Ve ocağa alacağım.
Ve çok güzel. Tadı çok güzeldir.
Şöyle. Şimdi altını açalım. Bunu açtık şöyle. Şimdi kapağını kapatalım ve
Pişmesini bekleyelim.
evet, el salla bakalım. Öyle. Bu yemeğimiz halloldu. Haşlama yaptık. Şurada da biraz bulgurumuz vardı. Burada da şöyle lahana yemeğimiz var. Bir de şurada da mantımız.
Ve
Yarısını ben kendim aldım. Bu şekilde.
yarısını da ben yedim.
<laughs> Şurada e, buzluğa atmıştım sucuğu. Bunları keseceğiz. Erisin biraz. Sonra buraya koyacağım. Ve buzluğa koyacağız tekrar ama kesik şekilde. Şimdi acıktım. Şöyle hazır pizzalarım vardı. Onları attım. Şöyle keseceğim. Şöyle kestim. Şimdi biraz bundan yiyeyim. Çünkü acıktım. Şöyle kaba da koydum. Bunu zaten buzluğa atabiliriz. Şöyle göstereyim. Şimdi bunu buzluğa koyacağım ve istediğimde alacağım. İkinci günden herkese merhaba. Şimdi kahvaltımı hazırlıyorum. Bu arada saat şu anda bir buçuk. Ben bugün bayağı bir geç kalktım. Şöyle yapalım. Ee, şöyle tost ekmeğim var. Bundan tost yapalım ve pratik olsun. Zaten saat de geç oldu. Hadi gelin tost makinesine gidelim. Şöyle sizi sabitleyeceğim.
Şöyle bir maske yapalım dedim. Saçımı da topladım bulaşmasın diye. Şöyle ben size son halini birazdan göstereceğim. Bu arada maskem şu. Bu şekilde göstereceğim. Şu, bunu kullanıyorum. Bir fırça yardımıyla sürüyorum. Bu maske fırçam. Tek bunun için kullanıyorum. Çok uyumaktan e, göz altlarım kötü oldu. Şöyle her tarafıma sürdüm gördüğünüz gibi. on beş dakika sonra yıkayacağım. Şimdi yıkamış ve yüzümün parlamış halini görelim birlikte. Evet, şu an şöyle on beş dakika geçti. Yüzüm gördüğünüz gibi bayağı bir gerildi. Şu an konuşurken de zorlanıyorum. Şimdi yüzümü yıkayalım ve diğer nemlendiricilerimizi sürelim. Bu şekilde. Şöyle. Şimdi yüzümü yıkadım. Ee, birlikte şuradan şöyle şu yüz yıkama köpüğümü alalım. Şuradan şunu alalım. Ve şunu da alalım. Şimdi bunları şimdi bunları yüzümüze uygulayalım. Şöyle sizi sabitledim. Şimdi öncelikle şöyle şu köpüğümüzle bir yüzümüzü nemlendirelim. Şöyle bende şunlardan var. Bunu da yüzümüze masaj yapacağız. Şuradan artı ve eksiden azaltıp kısaltabiliyorsunuz hızını. Titremesini daha doğrusu. Şöyle.
Şimdi yüzümüzü yıkayalım. Ee, bunu bu arada suya tutabiliyorsunuz. Şöyle yıkadım. Şöyle onunla yüzümü yıkadım. Ee, şimdi şöyle bir yüz temizleme köpüğüm var. Ee, bu sivilcelere karşı. Bir görüyorsunuz yüzüm leke oldu. O yüzden bunu kullanıyorum ve yüzüme iyi geldi. Şimdi bunu kullanacağız. Şöyle iki, bir, iki fıs fıs. Şöyle. Ee, yine aynı markanın nemlendiricisini kullanacağım. Ve elime de şu kremi kullanacağım. Ve yüz bakımım bu kadardı. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Böyle çok da bir şey yapmıyorum zaten. Normal, klasik şeyler. Dediğim gibi umarım beğenmişsinizdir. Ee, bu arada şimdi dışarı çıkacağım. Şöyle hazırlandım. Bugün hep siyahlar içerisindeyim. Gördüğünüz gibi. Sizi de çekmek istedim. Orada çekebildiğim kadar çekeceğim. Bakalım orada neler yapacağız.
Çikolata sosu.
Konuşun.
Gayet güzel.
Ama Beyza diye bir blog var.
Ya çok iyi değil mi?
Bayılıyorum ona.
Ee, evet, videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Ee, videomu yani bu şekilde sizlere bugün yüzüm nasıl bakımlandım bunu göstermek istedim. Ee, inşallah bu arada daha da güzel videolarda görüşürüz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.